Bir salı günü öğleden sonra, Ankara'nın sakin Çankaya semtindeki evimde oturmuş gazete okurken telefon çaldı. Arayan, oğlum Murat'ın tedavi gördüğü Hacettepe Hastanesi'nden Doktor Yılmaz'dı. Sesi dikkatli ve mesafeliydi. Kötü haber verecek doktorların o bildik tonuyla konuşuyordu. Kemal Bey, üzülerek bildiriyorum ki oğlunuz Murat, bugün saat 14.15'te aramızdan ayrıldı. Elimdeki gazete yere düştü. Dünya bir anda durmuş gibiydi. Murat, benim parlak zekalı, idealist oğlum gitmişti. Garajında kurduğu küçük yazılım şirketini dev bir teknoloji imparatorluğuna dönüştüren, etik iş anlayışla tanınan oğlum artık yoktu. Titreyen ellerimle Murat'ın eşi Sibel'i aradım. Belki o açıklardı. Belki bu korkunç bir yanlış anlamaydı. Telefon iki kez çaldıktan sonra Sibel'in neşeli sesi cevap verdi. Arka planda kuaför sesleri duyuluyordu. Evet Kemal Bey. Sibel, hastaneden aradılar. Murat hakkında. Evet, öldü, dedi buz gibi bir sesle. Ve duygusal baba numaralarına başlamadan önce şunu bil ki, 250 milyon liralık servetten tek kuruş alamayacaksın. Murat'ın her şeyi artık benim. Telefonu zor tuttum. Eşinin öldüğünü biliyordu ve beni aramayı düşünmemişti bile. Dahası, ilk düşündüğü şey paraydı. Oğlum yeni öldü ve sen para mı konuşuyorsun, diye fısıldadım. Kocam öldü, diye düzeltti sert bir sesle. Ve senin aksine, bunun yasal olarak ne anlama geldiğini biliyorum. Murat'ın vasiyeti çok açık. Telefonu kapattıktan sonra uzun süre yerimde oturdum. 20 dakika içinde oğlumu kaybetmiş ve evlendiği kadının gerçek yüzünü görmüştüm. Ertesi gün cenaze için Karşıyaka mezarlığına gittim. Sibel gümüş renkli Mercedes'inden indi. Sanki bir iş toplantısına gidiyormuş gibi bakımlı ve soğukkanlıydı. Yanında uzun boylu, gümüş saçlı bir adam vardı. Avukatı Alper Kaya. Cenaze töreni boyunca Sibel mükemmel yas tutan dul rolünü oynadı. Gözyaşları, inlemeler, titreyen eller. Ama ben onun gözlerindeki zafer parıltısını görüyordum. Tören sırasında kulağıma eğilip fısıldadı. Murat sana karşı suçluluk duyarak öldü. Beklentilerini karşılayamadığı için, seni hayal kırıklığına uğrattığı için kendini suçluyordu. Her kelime bıçak gibiydi. Cenazede bile zehir saçmaya devam ediyordu. Mezarlıktan sonra Alper'in Levent'teki lüks ofisine gittik vasiyetin okunması için. Cam duvarlardan İstanbul'un silüeti görünüyordu. Alper elindeki mavi dosyayı açtı ve okumaya başladı. Ben, Murat Kemal Özdemir, aklım başımda ve kendi irademle, tüm mal varlığımı, yaklaşık 250 milyon lira değerindeki servetimi sevgili eşim Sibel Özdemir'e bırakıyorum.
Sağ gösteren el eğer bu hikayeyi beğeniyorsanız, sonrakileri kaçırmamak için hemen kanala abone olun. Kelimeler üzerime çöktü. Murat'ın kurduğu her şey, başardığı her şey, onu aldatan bu kadına gidiyordu. Sibel'in yüzünde muzaffer bir gülümseme belirdi. "Üzgünüm Kemal Bey," dedi sahte bir sempatiyle. Ama Murat kararını vermişti. Benim finansal güvenliğimi sağlamak istedi. Tam o sırada konferans odası kapısı şiddetle açıldı. Murat'ın üniversiteden arkadaşı ve iş ortağı Emre Yılmaz içeri daldı. Yüzü kıpkırmızıydı ve elinde sarı bir zarf tutuyordu. "Durun," diye bağırdı. "Hiçbir şey imzalamayın. Hepsi yalan." Alper ayağa fırladı. "Bay Yılmaz, bu özel bir yasal işlem." "Özel mi?" Emre masaya doğru ilerledi. "Sahtekarlık ve dolandırıcılıkta özel bir şey yok." Sibel'in ağzı açık kaldı. "Emre, neden bahsediyorsun?" "Murat'ın bana 3 hafta önce söylediklerinden bahsediyorum," dedi Emre, elindeki zarfı sallayarak. "Özel dedektif tuttuğunu, senin bu sahtekar avukatla Hilton'da buluştuğunu, kocası ölürken servetini çalmayı planladığını anlattı bana. Emre masaya bir fotoğraf fırlattı. Sibel ve Alper'in otel odasında çekilmiş bir fotoğraftı. "İşte kanıtı. Murat kemoterapi görürken sen bu adamla yemek yiyordun. Kocası hayat mücadelesi verirken sen Alper'le saatlerce telefonda konuşuyordun." "İmkansız," diye fısıldadı Sibel. "Ben vasiyeti imzalarken oradaydım." "Sahte olanı imzalarken oradaydın," dedi Emre soğuk bir sesle. "Gerçek vasiyetini çoktan yazmış ve bana vermişti. Senin ne tür bir kadın olduğunu biliyordu." Emre ikinci bir zarf çıkardı. "İşte Murat'ın gerçek vasiyeti. Doktoru ve muhasebecisi tarafından onaylanmış." Sibel dizlerinin üzerine çöktü. "Lütfen Kemal Bey, anlamalısınız. Korktum. Murat ölüyordu ve ne olacağını bilmiyordum. Ona baktım. Cenazede bana işkence eden, oğlumun anısına zehir saçan bu kadına. Murat senin kim olduğunu biliyordu," dedim sessizce. Ve ben de biliyorum. Adli tıp uzmanı Doktor Zeynep Arslan geldi ve belgeleri inceledi. Sahte vasiyetteki mürekkebin sadece birkaç gün önce yazıldığını doğruladı. Murat'ın güvenlik kasasına gittik. İçinde gerçek vasiyetname ve bana yazdığı bir mektup vardı. Doktor Arslan vasiyeti okudu. "Ben, Murat Kemal Özdemir, eşimin ihanetini öğrenmiş olarak, tüm servetimi hastalığım boyunca beni destekleyen sevgili babam Kemal Özdemir'e bırakıyorum. Eşim Sibel, avukatım Alper Kaya ile olan ilişkisi nedeniyle mirasta hiçbir hak sahibi değildir."
Oda sessizleşti. Sibel ağlamaya başladı ama gözyaşları artık işe yaramıyordu. Alper telefonda panik içinde avukat arıyordu. Murat'ın mektubu şöyleydi. Baba, bunu okuyorsan Sibel hakkındaki şüphelerim doğru çıkmış demektir. Seni korumaya çalıştım ama bilmeni istiyorum. Desteğin ve sevgin benim için her şey demekti. Bu mirası bilgece kullan ve adaletin yerini bulduğunu bil. Oğlun, Murat. 4 ay sonra, Sibel sahtekarlık suçundan 3 yıl hapis cezası aldı. Gizlice yaptırdığı hayat sigortaları için 2 yıl daha eklendi. Alper'in cezası daha ağırdı. Sahte evrak düzenlemekten 5 yıl federal hapis. Avukatlık lisansı iptal edildi. 250 milyon lirayı çalmaya çalıştılar ve sonunda elleri boş kaldılar. Ben ise Murat Özdemir Kanser Araştırma Vakfı'nı kurdum. 80 milyon lirayı, başka ailelerin bizim yaşadığımız trajediden kaçınmasına yardımcı olacak deneysel tedavilere bağışladım. Hacettepe Hastanesi'nde artık Murat'ın fotoğrafının bulunduğu yenilikçi kanser tedavilerine adanmış bir kanat var. Emre düzenli ziyaretçim oldu. Vakfın teknik konularında yardım ediyor. Karşılığında hiçbir ödeme kabul etmedi ama kızının üniversite fonuna sessizce katkıda bulundum. Geçen hafta Wisconsin'den bir mektup aldım. 28 yaşındaki oğulları Murat'ınkiyle aynı agresif pankreas kanserine yakalanmış ama vakfımızın fonladığı araştırmalar sayesinde bir yıl önce var olmayan tedavileri alıyordu. Prognozu iyiydi. Chicago Üniversitesi'nden Doktor Patel aradı. Vakfınızın fonladığı tedavi protokolü. İlk tam remisyonumuzu elde ettik. Evre 4 pankreas kanseri tamamen yok edildi. Bahçede, Murat'ın annesi için yıllar önce diktiği güllerin arasında oturdum. Sibel lüks ve statü için para istemişti. Alper güç ve zevk için istemişti. Ama Murat, ölümünde bile, servetin aşk yerine açgözlülükle değil, sevgiyle yönlendirildiğinde neler başarabileceğini göstermişti. Adalet sadece yanlış yapanların cezalandırılması değildi. İhanetinin küllerinden iyiliğin doğabilmesini, sevginin ölümden bile uzun süre yaşayabilmesini sağlamaktı. Beyaz Kalın Onay İşareti hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olun ve bildirim zilini açarak gelecek hikayeleri takip edin. Murat gurur duyardı.